Naciye!
Ay.
Hayırlı günler yavrum. Nasıl? Nasıl gidiyor işler, nasıl? İyi mi? İyidir inşallah.
Sağ ol Hasibe ablam, iyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Ne olsun ya? Vallahi ya, seni gördüm daha iyi oldum ya. <laughs>
Ee, bu arada nikahınız varmış, hayırlı olsun şimdiden.
He ya, nikahımız var. Kız zaten ben de ondan sebep Hı. geldim ya. Bizim konaktan Elmas var ya, o sahibi sipariş vermiş ya. Pindallı mı? Ne? Ee, nerede o? Ne zaman gelir? Geldi mi senin eline?
Geldi Hasibe ablam. Aslında yarın teslim alacaktım ama bugün başka siparişlerle birlikte yolladılar.
Ha! Harika! Naciye, bak ne diyorum.
Ha.
Sen o pindallıyı bana ver. Ee, şey yaptırtacağım, bir yerine böyle küçük bir işleme koydurtacağım. Geline sürpriz olaraktan. Nasılsa teslimatın yarınmış, ben onu yarın teslim ederim kendisine. Ha.
E olur madem. Bir dakika vereyim o zaman.
Tabii tabii ver.
Bu da pek ağır.
Ee,
Ben sana bunu paketleyeyim vereyim Hasibe ablam.
paketle de ver. Bir buna bana ver. Ee, şimdi şunu bir terzi Şükrü'ye götüreyim de iyicene bir daralsın. Lan Elmas, lan Elmas. Yarın şunun içine sığamayınca o meymenetsiz suratın ne hal alacak çok meraktayım. Vallahi da meraktayım, billahi da meraktayım. <laughs>